Görüşme başlamıştır. Hüseyin Korkmaz'ın ziyaretçisi birinci ziyaretçi kapısına. Abi, Mustafa abi. Bin ziyaretçisi ikinci ziyaretçi kapısına. Abi, abi. Abdullah Papur'un ziyaretçisi üçüncü kapıya. Geldin mi Gülizar'ım? Geldin mi? Geldim Abdullah'ım geldim. Nasılsın Gülizar'ım? Çocuklarınız nasıl? Alim nasıl? Bak Ali'yi de getirdim Abdullah'ım. Ah yavrum Alim nasılsın? Babacığım sesin gelmiyor. Çift camlardan ses duyulmaz ki yavrum. Babacığım, eve ne zaman geleceksin? Seni çok özledim. Geleceğim yavrum, yakında, Hadi yakında geleceğim. Abdullah, sana ne kadar gün verdiler? Az, gülizarım az. Üzülme. Sakın üzülme. Çocuklarımıza iyi bak. Hemen köye dönün. Beni merak etmeyin. Kader bu. Kaderin acısıdır. Üzülme üzülme Abdullah. Im. Nasıl üzülme? Çok zor. Görüşme saati bitmiştir. Lütfen ziyaretçiler dışarı çıksınlar. Tamam, tamam. Bitti mi? Ziyaret saati. Kapıları kapatın. Hiç şey yok. Tamam. Hadi gidelim. Hadi geçelim. Allah'a uğurlu. Allah'a uğurlu. Herkes Allah'a uğurlu. Mahkumların umududur Çift canlardan ses gelmiyor Yavrum yüzü görülmüyor Mahkumların umududur Çift canlardan ses gelmiyor Yavrum yüzü görülmüyor Neden dinmez göz yaşlarım Hani bacı kardeşlerim Sormaz oldu sırdaşlarım çift camlardan ses gelmiyor yavrum gözü görülmüyorum. Sormaz oldu sırdaşlarım Çiv ses gelmiyor Yavrum yüzün görülmüyor Onun sesini beklerim, geldim ula sevdiklerim. Uf. Ali bitti umutlarım. Çift camlardan ses gelmiyor, yavrum yüzü görünmiyorum.